Ölmem ölmem, ölmem ölmem, kızıl elma. Ben seni görmeden ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, kızıl elma, kızıl elma. Tanrı dağlarına düşerken gölge, beni tay gönlüme vurulur mu gel. Seni görmek için yaşamışım ben, ben seni görmeden ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, kızıl elma. Ben seni görmeden ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, ölmem ölmem, kızıl elma, kızıl elma. Eyvallah, inşallah. İnşallah diyoruz. Benim umudum yok da. Ya benim umudum yok da ama bizim çocuklarımız inşallah, inşallah o kızıl elmayı yakalayacaklar, onlar görecekler. Eğer o kızıl elma, o kızıl elma olmuş olsaydı sınırlarımızda, bu coğrafyada Allah diyen elinde silah, Allah diyene kurşun sıkmazdı. Ve o kızıl elma olmuş olsaydı, olmuş olsaydı bu coğrafya asr-ı saadet kadar olmasa da yine huzur içinde olurdu. Bunun sorumlusu bize de düşüyor. Ondan dolayıdır ki ben bir o gençlerimizin ağabeyleri olarak, amcaları olarak ben sizlerden genç kardeşlerim, sizlerden özür diliyorum. Sizlere güzel bir Türkiye bırakamadığımızdan dolayı özür diliyorum. Sizlere güzel bir adalet, güzel bir hukuk, güzel tertemiz bir siyaset bırakamadığımızdan dolayı sizlerden özür diliyorum. Siz de kendi çocuklarınızdan özür dilemek istemiyorsanız Siz de kendi çocuklarınızdan özür dilemek istemiyorsanız genç kardeşlerim, siz bizim düştüğümüz hatalara düşmeyin. Siz beraber yürüdüğünüz insanların hatalarına ve kusurlarına bakmayın. Onların artılarına bakın. Çünkü gelecek sizde var, umut sizde, ışık sizde. Bizim ahımız gitmiş, vahımız kalmış zaten. Evli olanlar, bekar olanlar elini kaldırsın. Ya işte, evli olanlar gidebilir. Vallahi benim derdim genç kardeşlerimle. Şimdi sizin işiniz çok zor. Genç kardeşlerim, sizin işiniz çok zor. Niye zor derseniz, ben yirmi beş sene önce eşime, o zaman cep telefonu yoktu. Bizim köyde normal telefon da yoktu. Yemin ediyorum ben eşime üç gün, üç gece, üç gündüz aşk mektubu yazdım. Üç gece, üç gündüz. Şimdi sizin için çok büyük bir zaman dilimi o. Teknik teknoloji gelişti. Şimdi elinizde bir alet var. Aşk mektubunu yazmaya ne gerek var? Tık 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 mektup gitti. Üç dakika sonra tık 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 cevap geldi. Ee, bu ilişkinin sonu da tık tık kadar kısa oluyor. Şimdi durum böyle olunca, durum böyle olunca vallahi size üzülüyorum. Yani ben kendi kızıma da, kendi oğluma da, çocuklarıma da diyorum, siz benim gibi aşık olamayacaksınız. Niye? Niye? E çünkü on yıldır bütün televizyon kanallarında evlendirme programı var. Sayın Başbakanımız her şeye müdahale etti ama ve lakin bir tek evlendirme programlarına karışmadı. Niye? Çünkü bu toplumu uyutuyordu ondan. Yani biz kendi kızımıza, kendi oğlumuza eş ararken soy ararız, sop ararız, ahlak ararız, edep ararız, haya ararız, değil mi? Yok abi, tele, televizyonda öyle bir şey yok. Yaşınız hiç problem değil. yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz yirmiye kadar gidebilir. Yeter ki ayakta durun, bastonla da olsa. İlk sorulan soru şu. Evlilik, emeklilik maaşın var mı? Varsa yüzde elli tamam abi. Eğer bir de eviniz, arabanız varsa yüzde yetmiş beş tamam. Eğer bir de elinize ayağınıza dolaşacak çor çocuk yoksa yüzde yüz tamam. Hazreti Adem ile Hazreti Havva anamızdan bugüne kadar dünyanın en eski, en mukaddes kurumu evlilik. Kalpten, böbrekten, dalaktan gelmiş ufacık el kadar cüzdana sıkışmış. Şimdi böyle bir zaman dilimi içerisinde vallahi size üzülüyorum.
Size üzülüyorum. Elimden de bir şey geldi yok ama Yüce Allah'ım da kitabımız Kur'an-ı Kerim Furkan suresinde son ayetinde diyor ki Resulüm, dualarınız olmamış olsaydı Rabbim size ne diye değer versin ki diyor. Ben de diyorum ki bu Ortaköy'ün bu güzide yüreği temiz, akılları temiz, fikirleri temiz, gönlünde karşılık beklemeden gönlü yanık, kalbi kırık bir kardeşim bizim duamıza amin der de Allah'ım bu gençlere hayallerindeki, umutlarındaki eş nasıl ise Allah'ım bin kat daha faziletlisini verir. Genç kardeşlerim, Allah'ım size ahlakı güzel, edebi güzel, huyu güzel, soyu güzel, özü güzel, sözü güzel, yüzü güzel, gözü güzel eşler nasip etsin. Budur kardeş. Aksaray müftüsü gelse böyle amin dedirttiremez Enver Başkan. Durum budur. Bir de benim size yapabileceğim, benim size yapabileceğim başka bir şey yok. Müslüman Türk milletinin ruhunun imzası olan türkülerimiz var. Edirne'den Şırnak'a kadar her evde en güzel duvarımızın en güzel köşesini süsleyen iki kutsal değerimiz var. O değerlerimizi asla ve asla kaybetmeyeceğiz. Bir tanesi kainatı aydınlatan ve kıyamete kadar da aydınlatacak olan, okumasını bilsek de bilmesek de, emirlerini uygulasak da uygulamasak da bir kitabımız Kur'an-ı Kerim. İki, çalsak da çalmasak da, çalabilsek de çalamasak da o da bağlamamızdır. Hasretteyseniz, gurbetteyseniz, acınız varsa, düğününüz, toyunuz varsa size ait bir türkümüz vardır bizim. Ve genç kardeşlerim, pop dinleyin, hip hop dinleyin, arabesk dinleyin, ne dinlerseniz dinleyin ama asla ve asla türkülerimizden vazgeçmeyin diyorum. Saygıdeğer il başkanımız kıramayacağı bir düğün merasimine katılmak üzere aramızdan ayrılıyor. Başkanım, hayırlı yolculuklar.
Şafak söktü yine, sunam uyanma, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım suna, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykuda. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, derin uykuda. Bunca diyar gezdim gözlerim için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan uyan, derin uykuda. Çektim gönül elinde, usandım gurbet elinde. Hiç kimse bilmez halimde. Uyan sunam, derin uykuda.
Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Kaç kere dedim sana ifteriye gül olmaz. Bu dünyanın içinde benden dertli olmaz. Kaç kere dedim sana ifteriye gül olmaz. Bu dünyanın içinde benden dertli olmaz. Gel gel bir yana bir şey diyeyim sana. Sevda öldürdü beni, kül oldum yana yana.
Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin aramızı bozanlar. Gel böyle gel böyle bu yana, bir şey diyeyim sana, sevda öldürdü beni, kül oldum yana yana. Gel böyle gel böyle bu yana, bir şey diyeyim sana, sevdan öldürdü beni, kül oldum yana yana. Yar elinin başından, yar elinin başından yol geçeyi geçeyi. Gel artık kavuşalım, gel artık kavuşalım, ömür geldi geçeyi. Çayır içiyor, çayır yanıyor, çayır, çayır, çayır içiyor, çayır yanıyor, çayır, çayır. O kırmızı yanaktan, o kırmızı yanaktan, benim dayımı, hayır benim dayımı, hayır. Evini konak yapmış tüdünü, duvak yapmış yar bizi davet eder yemeğe. Kaymak katmış harmandan, gel harmandan gel kaçalım ormandan. Sevdanı çeke çeke yar kesin, bir dermandan harmandan, gel harmandan gel kaçalım ormandan. Sevdanı çeke çeke yar kesin, bir dermandan.
Aman mor koyun, meler gelir, aman mor koyun, meler gelir, aman dağları gele gelir, aman dağları gele gelir, aman hakikatlı yar sev, aman hakikatlı yar sev, aman uykuyu böle gelir, aman uykuyu böle gelir, nesine de aslan yarın nesine, aman ben yandım işvesine, nesine de küçük yavrum nesine, aman ben yandım işvesine. Kalemsin yar kalemsin, tığ gibisin kalemsin, kalemsin yar kalemsin, tığ gibisin kalemsin.